Doğum kontrol hapları kısırlık yapar mı?
Şimdi doğum kontrol hapları kısırlık yapmaz. Aslında doğum kontrol ilaçlarına baktığımızda şöyle bir durum var. Doğum kontrol ilaçları vücudumuzu taklit ediyor. Örneğin doğum kontrol ilaçları nasıl? Normal yumurtlama fizyolojisine uygun bir şekilde adetin ilk günden itibaren başlıyoruz. Bu sırada yavaş yavaş östrojen var. Sonrasında ne oluyor? Yumurtlama döneminde ona ne ekliyoruz? Progesteron, yani yumurtlama hormonu ekliyoruz. Yani halk arasında adet sökücü diye bilinen. Ve bunlar da vücudumuzun aynen yaptığı gibi ilk 14 gün östrojen etkisi, son 7 günde de yumurtlama var. Ve vücudumuz yumurtlamadan bir hafta sonra gebe kalmadığını öğrenince hormonları kesiyor. Dolayısıyla doğum kontrol ilaçları içindeki o 21 tane olması vücudumuzu birebir taklit ettiği için. Peki bu sırada yumurtalığımız çalışıyor mu? Temel soru bu. Aslında yumurtalıklarımız çalışmıyor. Biz sadece ne görüyoruz? Suni bir adet görüyoruz. İlacın içindeki hormon kadar adet görüyoruz.